Herkese selamlar. Metin iki sıfırdan Ruby'nin dördüncü bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi videonun klasiklerinden olan ilk girişte bir kitapları okuyalım. Saldırı artıyla başlayalım. Okuduk. Başarılı. Bir B K'mız kaldı. M üç olacak daha sonra. Junjo Lisan kitabını okuyalım. Başarısız dedi. Sinso Lisan kitabı. Sadece birkaç sayfa kaldı diyor. Henüz süresi dolmamış bunun. Çabukluğu okuyorum. Çabukluğun da süresi henüz gelmemiş. At evcilleştirmeyi okuyorum. Başarıyla tamamladın. Binicilik kılavuzu okuyorum. Biniciliğe ellinci seviyeye ulaştığımızda okuyabiliyormuşuz. Madencilik rehberiyle devam edelim. Madencilik rehberinin de henüz süresi gelmemiş. Güzel, en azından iki üç tane geçirdi bugün. Şimdi çarşı bölgesine geldik. Pazarımızda birkaç parça eşya satılmış. Bakalım neler satılmış. Hep birlikte kontrol edelim. Çok iyi. Kalkanların hepsi satılmış. Sadece iki efsunlu kalmış. Çok iyi. Kalkanların hepsi satılmış. Sadece iki efsunlu olan kalmış. Bunun dışında kan kırmızı incilere ve mavi incilere büyük ihtimal K S geldiği için satılmadı. Anka kuşu şişimiz duruyor hala. İki tane kaplan kalkan almıştık kırk sekiz M'den. elli sekiz M'den pazar attık. Bir tanesi satılmış, diğeri de duruyor. Bunların fiyatlarına ben şimdi camdan bakayım. Düzenleme yapalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle beş buçuk wonlukta bir satış olmuş. Bu parayı da üstümüze alalım. Şimdi üstümüzde de bir won gibi bir para vardı. Onun da nereye gittiğini şimdi sizlere açıklayacağım. Video kaydını almayı unutmuşum. Şöyle o bir wonla da üç yüz tane kurbağa bacağı, üç yüz elli adet kurbağa dili, bin dört yüz adet de parmak kemikleri satın aldım. Bunlarla ne yapacağız? Şimdi birazdan geçeceğiz zaten oraya. Fiyatları ben düzenleyeyim. Daha sonrasında nereye gideceğimizi göstereceğim size. Şimdi fiyatlarına baktım. Kaplan kalkanı kırk sekiz M'e kadar tekrardan düşmüş. Dursun, şu anlık bunların hiçbir zararı yok bize. Satılmazsa aman aman bizi bir zarara sokmayacak. Şimdi sadece anka kuşu şişle beşgen kalkanın fiyatını düzenleyelim hızlıca. Şişi bir buçuk won'a düşüreceğim. Beşgen kalkanı da yetmiş M'den pazara koyacağım. Tekrardan pazarımı oluşturdum. Şimdi o artı basma malzemelerini neden aldım sizlere göstereyim. Şimdi şeytan kulesinin önüne geldik. Burada kurbağalardan altmış bir kaskları düşüyor. Çok seri bir şekilde düşüyor. Burada da çoğu arkadaşımız kasıldığı için yer dolu altmış bir kaskı. Şöyle gösterebilirim sizlere de. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada ben envanterlerimi dolduracağım. Aşağıya her doldukça gidip artı dörde basacağım. iki envanter artı dört kasktan bakalım kaç tane artı dokuz çıkaracağız. Artı dokuz altmış birlik kaskların pazardaki fiyatı üç ile üç buçuk on arasında değişiyor. Eğer şansımız yaver giderse buradan güzel bir katlama yapabiliriz. Umarım beşgen kalkan gibi yüzümüzü güldürür diyelim. Şimdi ben hızlıca bunları toparlayayım. Bu süreci sizlere göstermeyeceğim çünkü çok uzun bir süreç olacak. Ben direkt bunları topladıktan sonra efsunlu bir şey yakalarsam videoya girerim ama efsunlu bir şey yakalayamazsam artı dörde basayım. iki envanter hazırladıktan sonra videoya tekrardan girerim. Kasklarımızı hallettim. iki envanter artı dört kask bastım. Şimdi almamız gereken birkaç tane de artı basma eşyası var. Öncelikle artı beşe basarken iki tane bilinmeyen ilaç isteyecek artılı. Bundan bir satın alalım. Toplamda elimizde doksan adet var. yüz seksen tane bilinmeyen ilaç lazım. Bilinmeyen ilaca girdim. iki yüzlüsünü alalım direkt.
Şöyle on beş M'den iki yüzlü bilinmeyen ilacımızı da aldık. Kurbağa dilimiz vardı. Artı altıya basarken bunları kullanacağız zaten. Kurbağa bacağımız da vardı. Artı sekize basarken buz parçası isteyecek iki tane. Bunun yanında da dört tane parmak kemikleri isteyecek. Parmak kemikleri zaten var üzerimizde yeterince. Buz parçası artılı satın alalım. iki yüz tane de ondan alalım. Ve buz parçasına geldim. Buz parçası biraz pahalıymış arkadaşlar. Şimdi bakayım biraz bir. Aslında artı sekize çok fazla geçireceğimizi düşünmüyorum doksan taneden. yirmi tane artı sekiz geçer hesabını yaparsak biz kırk tane bulabilirsek şuradan ucuzdan alalım. Yere oğluna selamlar buradan. Desteğin için çok teşekkür ederim. Şimdi devam edelim videomuza. Buz parçası bulamadım ellili. Şunları denedim. Çekilmiyor bunlar. sekiz M iki yüz K'dan bir elli adet toplayalım. Şöyle elli bir tane buz parçası artılımızı da almış olduk. Alev yelesi almamız lazım son olarak. Bunu da dokuza basarken istiyor arkadaşlar. Çok almaya gerek yok. Fazla geçeceğini düşünmüyorum. Şöyle tek ikili olanlardan satın almaya başlayayım ben. Bu arada kask toplayıp artı basan çok kişi gördüm. Toplarken bayağı bir adam geldi yani yanımda, benimle beraber topladılar. Ne kadar bir kar yapacağız, kar yapabileceğiz mi hiçbir fikrim yok ama denemek istiyorum. Bir tane bile geçse şu anda bir harcama yapmadık yani. Artı basma malzemeleri çok bir tutar tutmadığı için bence basmak mantıklı ama biraz uzun sürüyor. Bu artı dörtleri toplayıp ben basana kadar bayağı bir uğraştım yani. Şimdi hızlıca geçelim. Bakalım kaç tane oldu. Biraz daha alalım. Ne olur ne olmaz. Oradayken bunun için tekrar dönmeyelim. Alev yelemizi de üstümüze aldık. Şimdi geldik demircimizin yanına. Gerekli malzemeleri toparladık. Bunları ben hızlıca beşe artı beşe göndereyim. Evet, doksan tane altmış level artı dört kasktan sadece elli sekiz tane artı beşe geçti. Hızlıca artı altıya basayım ama bu yakma oranında devam ederse artı dokuz zor gibi bu çantadan. Şimdi hızlıca artı altıya bir basalım bakalım ne kadar geçirecek elli sekiz tane artı beşten. elli sekiz tane kasktan da sadece yirmi sekiz tane artı altı verdi. Başta söylediğim gibi kaskların geçme oranı çok düşük. Yani şansınıza güveniyorsanız bu işe girin. Başta bunu belirtmemde fayda var. Şimdi bunları bir artı yediye basalım. Az item kaldığı için durdurmama gerek yok videoyu. Ve yani bu artı basmaları biz şimdi yediye basarken bir yandan da konuşalım. Biz bu basmaları lonca demircisinde de basıyoruz. Yani şöyle her basımdan iki yüz yirmi beş K para alıyor. Buradan da bir para gidiyor bizden. Ama geçirme oranı çok düşük, aşırı düşük yani kaskın. Ondan dolayı üç won zaten. Bakalım biz şansımıza buradan bir iki üç tane yakalarsak güzel kar ettirir. Ama asıl amacımız buradan zararsız bir şekilde çıkmak. Böyle bir yandan da basıyorum. Görüyorsunuz çat çat yakıyor. Hiç yani affı yok. onuncuyu da basalım. onda dört verdi. altı tanesini yaktı. Şimdi bir on tane daha basalım. Bakalım onda kaç verecek. Çok para gidiyor bir de basımına. Ama girdik bir işin içine. Artık yapacağız. Yapacak bir şey yok yani. Yani çok anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz bak. Daha iki tane verdi. dokuz tane bastık. dokuzda iki tane verdi. onda iki verdi. Artı yediye. Zor gibi duruyor ya dokuz. Hiç umudum yok yani. Baksana patır patır yakıyor. on tane. Bakalım on tane artı yediden kaç tane artı sekiz verecek.
Şöyle ilkinden başladım. Yaktı. Onu da yaktı. Bu da gitti. dörtte sıfır gidiyoruz. beşte sıfır. altıda bir. yedide bir. sekizde bir. dokuzda bir. onda bir. Yapacak bir şey yok. Bir tane sekiz geçti. Bu sekizi de artı dokuza deneyelim. Belki geçer bir umut. Geçerse kâra geçirir. Geçmezse de bir won zarar ederiz buradan. Umarım geçersin diyerekten ilk zararımız olur. Artı basmadan. Şöyle gönderdim. Onu da yaktı. Sağlık olsun. Videoya kaldığımız yerden devam edelim. Benim kardeşim oyundan bana mesaj attı. Donate kabul ediyor musun diye. Ben de içerikleri sordum. Artı yedi cadıdan çıkan itemler olduğunu söyledi elinde. Donate vermek istediğini söyledi. Ben de içerik çıkması adına bunları kabul ettim. Çok teşekkür ederim Q M kardeşimize. Birkaç parça daha item verecek. İlk başta on iki adet artı yedi cennet küpeyle başlıyoruz. Bakalım daha neler verecek bize. Şimdi bir toparlayacak olursak toplamda gelen donate'leri sizlere göstereyim. O kardeşimizin vermiş olduğu donate'lerdir bunlar. Toplamda yedi tane artı altı kalkanların arasına artı dokuz kalkan sıkıştırmış. Sonradan fark ettim ama senin kısmetinmiş, kalsın üstünde dedi bize. Bunların yanında iki yüz tane savuşturma taşı, iki yüz tane kavrama taşı. Şöyle göstereyim. on envantere yakın cadıdan çıkan itemlerden verdi. Elinde daha anka ayakkabılar var. Artı basıp yerini açtıkça bana yaz, ben getiririm dedi. Veririm tekrardan dedi ayakkabıları. Şimdi yan hesapların hepsini açtım. Envanterleri full bir şekilde. Ama çok bir bütçemiz olmadığı için sadece bir envanter şöyle üzerime yirmi beş tane kristal küpe artı yedi, yirmi tane de cennetin gözyaşı küpe aldım. Şimdi çarşıya geçelim. Bunların artı basma malzemelerini toplayalım. Hızlıca lonca demircisine gidip bunları basalım, bakalım kaç tane dokuz elde edeceğiz buradan. Umarım kasklardan yapmış olduğumuz zararı çıkarır. Şimdi çarşı bölgesine geldik. Hızlıca şu artı dokuz kalkanları bir pazarımıza atalım öncelikle. Taşları da onarlı bir şekilde ayırdım. Bunları da şimdi camdan fiyatına bakıp bunları da pazara ekleyelim. Daha sonrasında artı basma malzemelerini satın alıp demircinin yanına geçelim. Pazarımızdaki son beşgen kalkan da satılmış. Bunu da üzerimize alalım seksen M parayı. Kalkanların piyasasına baktım. elli M'e kadar düşmüş. Biz de elli M'e düşürelim piyasayı. Umarım hızlı bir şekilde satılır. Çünkü daha fazla otuz yedide kalmak istemiyorum. Artık farklı yerlere geçmemiz gerekiyor. Şöyle kırk sekiz M sekiz yüz K'dan artı dokuz kalkanları pazara koydum. Savuşturma taşlarını onlusunu on sekiz M'den pazara atacağım. Kavrama taşlarını ise on dört M'den pazara koyacağım. Şöyle taşları ve kalkanları pazara ekledim. Pazarı tekrardan açıyorum. Küpelerimiz için artı basma malzemesi alacağız. Artı sekize basarken iki tane şeytan hatırası artılı, bir tane de mavi inci istiyor. Öncelikle bir elli tane mavi inci alalım. Bakalım ellili bulabileceğiz mi? Direkt onlulardan çekelim. Hiç arkaya gitmeyelim. Bakalım çekebiliyor muyuz? Güzel. elli tane alacağım bundan. Tamam, elli tane aldık. Bunları da üst üste geçireyim. Bir kırk tane kan kırmızı inci satın alalım. Artı dokuza basarken isteyecek bunu da. Şöyle onlularından alalım onu da hızlıca.
Almışken bunu da elli alalım. Gerçi üstümüzde yedi tane de varmış. Bunları da birleştirelim. kırk yedi tane de kan kırmızı inci oldu. Şimdi artı sekize basarken şeytan hatırası artılı istiyor. Şeytan hatırası artılı pahalı bir geliştirme malzemesi. Biraz canımızı yakacak ama olsun. Gördüğünüz gibi tanesi iki M'den satılıyor. Altılıyı gördüm. Bunu bir alalım öncesinde. Tanesi bir M'den daha aza geldi. Şöyle bakıyorum, belki başka vardır. Şöyle üç tane koymuş arkadaş. Onu da alalım üstümüze. Başka var mı diye kontrol ediyorum ucuzdan. Yok, onlu alalım buradan da. Kaç tane alalım? Mecburen doksan tane almamız gerekiyor. Biraz pahalıya patlayacak bize ama yapacak bir şey yok. Şöyle başlayayım. Onlusunu yirmi M'den alalım. Yapacak başka hiçbir şey yok. Denemek istiyorum çünkü buradan kâr edeceğimizi düşünüyorum. Biraz da kalkandan yaptığımız zararı burada çıkarmak istiyorum. Şöyle seksen dokuz tane, bir tane daha alırsak sanırım. Geriye artı dokuza basarken buz topu isteyecek. Buz topunu da hemen satın alalım. O ucuzdu diye hatırlıyorum. Tanesi beş yüz K. Çok da ucuz değilmiş ama bundan bir elli tane alacağız. elli tane de yirmi beş M yapıyor. Çok yaralamaz bu bizi. kırk. Bir onlu da alırsak yeter sanırım. Aa, üstümüzde de on dört tane varmış. Tamam. Almamıza gerek yok. Şimdi hızlıca demircinin yanına geçelim. Bakalım kaç tane artı dokuz yakalayacağız buradan. Evet, geldik şimdi lonca kuyumcusunun yanına. Kristal küpelerin artı dokuzları pazarda bir won. Cennetin gözyaşı küpelerde yetmiş beş M'den satılıyor. Bir şöyle yedi sekiz tane dokuz alsak çok güzel olur. Çok tatlı olur bizim için. Şimdi hızlıca bunları bir sekize gönderelim. Bakalım kaç tane artı sekiz verecek. kırk beş tane artı yediden. ikide sıfır devam ediyor şu anda. üçte sıfır devam ediyor. Güzel. dört M'in yalan oluşunu izliyorum. Her yok olduğunda. Abi çok yakıyorsun ya. Gerçekten çok aşırı yakıyorsun ya. Bu kadar olmamalı. Onda bir mi vereceksin tekrardan? Aynen. Onda bir artı sekiz. Böyle devam ederse bitiyiz yani. Gerçekten bitiyiz böyle devam ederse. Ama bir şeyler geçir ya. Kurbanın olayım artık. iki tane artı sekiz verdin daha. elli tane şey bastık ya. Arka arkaya üç dört tane daha geçir şöyle. Tamam, güzel. dört tane artı sekiz oldu. Biraz daha fazla olması lazım ama dört taneden artı dokuz zor yakalarız. Buraya iki bonun üzerinde para verdik. Bizi kurtarması için iki tane artı dokuz almamız lazım. Bakalım buradan kâr edemezsem o diğer artı yedileri biraz bekleteceğim ya da yavaştan pazara koyarız. Onları da satarız. Oradan da bir gelir elde ederiz. Ama bu videoyu böyle zararlı bitirmek istemiyorum. Hiç de niyetim yok yani bunu. Konuşurken patır patır yakıyor bizim kuyumcu.
Bundan da zarar edebiliriz yani. Çok az sayıda artı sekiz geçirdi. Artı dokuza geçireceğini zaten hiç aklımın ucundan bile geçirmiyorum. kırk beş taneden daha dokuz tane oldu. onuncu artı sekizimizi de verdi. Sağ olsun. Yok abi, geçirme oranları gerçekten çok düşük. Baksanıza ya. on iki tane artı sekiz oldu. on üçüncü artı sekiz. on dört gelir mi bakalım. on dört gelmedi. on üç tane artı sekiz geçti. altı tanesi kristal küpe, yedi tanesi de cennetin gözyaşı küpe. Şimdi sırayla şöyle bunları alt alta bir dizeyim. Bir ondan bir ondan atalım. Şimdi ilk cennetin gözyaşı küpeden başlıyorum. İlk artı dokuzumuzu gönderdim. Yandı. İkinciyi gönderiyorum. Kristal küpe gelecek mi? O da yandı. Cennetin gözyaşı küpe gönderdim. Yandı. Ama lütfen ya. Bunu da yaktı. Buradan zarar ettik ya ben derken bir tane artı dokuz verdi. Bir tane daha verirsen hiç en azından zararımızı kurtarmış oluruz. Bunu da yaktı. Geçirmeyeceksin değil mi? Ben biliyorum ya. Evet. Gördüğünüz gibi rezalet bir artı basım tekrardan. Bunu ver bari de. Yolumuza gidelim, daha da sana uğramayayım ya kanka. Lütfen. Ver bunu da. Vermedi. Sağlık olsun. Bir tane artı dokuz kristal küpe geçirmiş olduk. Hatta şunu da deneyelim. Bunu da basabiliyorsak bunu da basalım. Yeterli malzeme yok. Diğer artı yedi ürünlerimizi pazara koyarız. Yani bu kadar düşük geçme oranında bizi çok yavaşlatır. Şansımız şu anda yaver gitmiyor. Buradan da zarar yazar. iki buçuk won paramız kaldı. Bakalım pazardaki itemlerin satılmasını bekleyeceğim bir süre. Şimdi küpeden güzel bir zarar ettik. kırk beş tane artı yedi küpeden bir adet dokuz geçti sadece. Şimdi şu depomuzdaki artı yedi küpelerden biraz pazara atalım. Buradan biraz desteğe ihtiyacımız var çünkü. Bir envanter kadar bırakacağım. Daha sonra deneriz bunları. Şimdi üzerime birkaç tane alayım şöyle. yirmi ondan yirmi ondan alayım. Tamam, üzerime çektim artı yedi küpeleri. Bunlara gidelim pazara atalım, fiyatlarına bakalım camdan. Şöyle artı dokuza basmış olduğumuz kristal küpeyi doksan beş M'den pazara atacağım. Artı yedi cennet küpeleri iki M'den pazara atacağım hepsini. Kristal küpeler az olduğu için pazarda en düşük on M'den koyulmuş pazara. Biz de dokuz M'den koyalım. Belki satılır, hiç umudum yok ama dokuz M'den satılacağını düşünmüyorum bu küpelerin. Bunları da koyalım pazarımıza. Belki satılır, o ettiğimiz zararları çıkarmamıza yardımcı olur. Umarım satılır dokuz M'den de. Şöyle pazarı tekrardan oluşturuyorum. Şimdi en son at görevini yapmıştık. At resmini vermemiz için ertesi gün geldi demişti. At resmimi almak istiyorum diyoruz. Satın al dedikten sonra at resmini verdi bize. Şöyle göstereyim. İkinci sayfaya geldi. Evet. Atımıza da binelim. Şöyle çağırdım. Atımızı da almış olduk böylece. Yarından itibaren at levellerine de başlarız zaten. Şimdi biyoloğun yanına geldik. Biyoloğumuzu da verelim.
Ork dışı bir tane daha bulmuşsun dedi. Çürümüş. Bunu kabul etmedi. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi geçelim günlük E T P görevimizi de hızlıca yapalım. Şimdi günlük simya görevimizi aldık. Gidelim slota. Hızlıca çöle geçelim. Çöle getirdim hesabı. Otomatik hava açacağım. Otomatik avda hem level kasıp hem E T P görevini yapsın. Şöyle hatta iki dakika durduralım. Nesne marketi depomuzdan tecrübe yüzüklerini alalım. Ve bir tane alsak yeterli olacak. Ama o üç saatlikmiş. Onu kullanmayalım. Şöyle bir saatlik bir tecrübe yüzüğü var. Bunu kullanalım. Tekrardan başlatıyorum otomatik avı. Güzel güzel E T P görevini yapsın burada hesap. Şimdi Janken Naros kardeşimiz P M attı bana. Dedi ki bütün kalkanların hepsini kırk M'den alayım. Bize de para lazım olduğu için satalım. on M'in şeyini yapmayalım. Hesabını yapmayalım. Şöyle sekiz tane artı dokuz vereceğim. Karşılığında üç won yirmi M para alacağım. Şöyle üç won yirmi M yapar toplamda yazdım bakalım. üç won on M'ini alıyorum. Daha sonra on M daha verecek arkadaş. on M'i de alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bereketini gör kardeşim. Videoya devam edelim. Şimdi kalkanları alırken gördüm. Pazarımızda birkaç item satılmış. Onu da üzerimize alalım. elli üç M de buradan geliyor. Hiç satılmasını beklemedim. Kristal küpelerden altı tanesi satılmış. Satılmaya devam etsin. Satılmaya devam ettikçe koymaya devam ederiz. Çünkü elimizde daha çok fazla var. Bunları da hatta gelmişken pazara atalım. Tekrardan oluşturdum pazarımı. Eksik kalan yerlere küpeleri ekledim. Şimdi birazcık piyasa analizi yapayım. Ucuzdan güzel bir şimşekli item bulursak onu satın alalım. Artık hesaba yavaş yavaş şimşekli itemleri tamamlayıp levele geçmemiz gerekiyor. Şöyle bir tane artı dokuz tahta ayakkabı buldum. bir K I P, on okları savuşturma şansı, on beş kılıç, üç kritik. Bunu satın almak istiyorum. Yeterli olacaktır bize sürgünde. Ayakkabımız hayırlı uğurlu olsun. Takalım ayakkabımızı da. Şu bir buçuk K'lı altın ayakkabıdan da artık kurtulmanın zamanı geldi. Güzel ayakkabımızı da aradan çıkarmış olduk. Biraz daha item bakalım. Auramız için şöyle bir titan kalkan almayı düşünüyorum. Şöyle iki yüz otuz beş M'den auramız için bir adet artı sıfır titan kalkanı satın alacağım. Efsunları güzel, hoşuma gitti. Farmlık bir efsun. Zekalılarına baktım. Zekalıları çok pahalı olduğu için zekalı emdirmeyeceğim. Zaten bir zeka için gidip de o kadar fazla para vermenin bir mantığı yok. Bunu da üzerimize alalım. Daha sonrasında gidip emdirelim. Şimdi Teoh'tan dayımızın yanına geldik. Tıklıyorum üzerine. Aura giysisi değerlerini aktar diyoruz. Evet dedikten sonra tekli slota auramızı yerleştiriyoruz. Üçlü slota da kalkanı yerleştiriyoruz. Kalkanı auraya yansıttığı zaman vereceği efsunları gösteriyor burada bize. Zaten bizim buradaki asıl amacımız bir şeytan, bir ölümsüz, bir ork değil. Sadece sersemliği alabilmek. Sersemliği aldığımız için kendi kalkanımıza sersemliği olmayan güzel sağlam efsunlu bir kalkan satın alacağız. Şimdi bunu emdirelim hep beraber. Bastık, başarılı dedi. Güzel. Auramız şimdi iş yapmaya başladı. Üzerimize tekrardan giyelim. Bakalım yüz yetmiş sekiz M ile alabileceğim şimşekli bir item olursa onu da alalım hemen hızlıca. Şimdi şöyle sürgünlük itemler ararken seksen yedi buçuk M'den bir tane bilezik gördüm. bir buçuk K P, yirmi ork, on rüzgar, on büyüsü var. Daha fazlaya satılacağını düşünüyorum. Eğer satılmazsa kendimiz kullanırız zaten ormanda bunu. Bunu satın alalım. seksen yedi buçuk M'den almış olduğumuz cennet gözü bileziği bir won seksen M'e koyalım pazara. Satılmazsa biraz daha fiyatını düşeriz. bir buçuk won'dan aşağıya satmayı düşünmüyorum. Kendim kullanırım dediğim gibi. Pazarı tekrardan Oluşturdum. Şimdi ikinci köye geldik. İkinci köye ne için geldik? Bir tane kazma satın alalım. Biraz madencilik yapalım. Oradan da üç beş bir şeyler bırakır bize. Deokbaya'ya geldik. Marketi aç dedikten sonra buradan bir adet kazma satın alıyoruz. Şimdi ver elini tapınak. Damarlar tapınakta çok seri çıkıyor çünkü. İlk önce vadi, vadiden tapınağa geçiş yapacağız. Ben tapınağa geçince videoyu tekrardan başlatırım arkadaşlar. Ha, şimdi bir tane damar buldum. Damar gitti. Biz bir tane vurduk, damar gitti. Gördüğünüz gibi herkes şu anda burada bunu kovalıyor. Tanıdı bir tane arkadaşımız bizi. Selam olsun buradan da kendisine. Maden aramaya devam edelim hızlıca. Abi şu senaryoyu gerçekten ne zor görürsünüz. Yemin ederim var ya, böyle bir şey olamaz ya. Bir tane madene kaç kişi? Bak daha hala gelmeye devam ediyorlar. <laughs> Mevzuya bak, çok iyi ya. Server'ın doluluğunu buradan görebilirsiniz. Sadece maden yapan sayısına baksana ya. Biz sürekli başarısız çekiyoruz ama olsun, şu sahneyi görmek bile bana mutluluk veriyor. Şu anda keyif alıyorum madencilikten. Birazcık burayı farmlayalım. Bakalım bize ne kadar bir getirisi olacak. Buraları ben size hızlandırılmış bir şekilde gösteririm zaten. Buradan Westbrook kardeşime de selamlar olsun. Bizi tanıyormuş. Böyle oyundan yazdı Hi YouTube diye. Buradan da ona selam yolluyorum. Madene devam ediyoruz. Evet, birazcık madencilik yaptım. Madenciliğin sonucunda toplamda bin dört yüz kırk adet elmas taşı, beş yüz yirmi beş adet inci tanesi, altı yüz yetmiş üç adet de cennetin gözyaşı cevheri elde ettik. Şöyle kazmayı da göstereyim. dört yüz otuz puana kadar çıktı. Kazmamızı da alalım. Oltanın yanına bırakalım. Şimdi gidelim bunları bir dönüştürelim. Bakalım ne kadar para kasmışız, hep birlikte göreceğiz. Şimdi çarşı bölgesine geldik. Çarşı bölgesinden artı sıfır, artı bir, artı iki, artı üç taş toplamamız lazım. Şöyle üstümüzdeki tam sayıya bakalım. Her yüz tanesi için bir tane taş lazım. Artı dört taşlar olmuyor. Kabul etmiyor bu arada, bilginiz olsun. yirmi dört tane taş satın alalım. Şöyle şunlar bait değilse şuradan almaya başlayalım. Şöyle yirmi dördüncü taşımızı da aldık. Hızlıca cevhercilerin yanına gidelim. Şunlara bakalım, bir dönüştürelim. Kaç tane cevher çıkacak. İlk olarak elmas simyacısının yanına geldik. Şöyle hızlıca vermeye başlayalım. Umarım fazla fazla geçirir. Üzerine bırakıyoruz. Devam ettiriyoruz. birde sıfır. ikide bir. üçte iki. Dördüncüyü gönderiyorum. Çok iyi gidiyorsun. Bol bol ver bize lütfen. İhtiyacımız var şu anda. İtem diziyoruz. Anlarsın sen halden. Sonuncuyu da ver. Tamamdır. dokuz tane elmas çıkarmış olduk. Şimdi hızlıca inciler ve cennetin gözyaşı cevheri için bir N P C bulayım. Evet, cennet gözyaşı simyacısını da bulduk. Burayı da hızlıca verelim. Buradan fazla geçir lütfen. Bunun parası diğerine göre daha fazla. Elmasa göre daha fazla oluyor diye biliyorum. Şöyle ilkini gönderdim. Arındırma başarısız dedi. İkinciyi gönderiyorum. ikide bir. Üçü gönderiyorum. üçte bir. Ama böyle yakma ya. dörtte iki. Şu ikiyi ver bize.
beşte iki. altıda üç oranında geçirdi. Bunu da alalım, envantere bırakalım. İncilerimizi de basalım. İnci tanesi diyorum. Başarılı olmadı. İkinciyi gönderiyorum. ikide sıfır. üçü gönderdim. üçte bir. Dördüncüyü gönderiyorum. Ya ama abi böyle çok yakıyorsun ya. İki tane verdi. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi gidelim bunların piyasasına bir bakalım. Şimdi cevherlerimizi pazara atmadan önce kişisel premium dükkanı süremiz bitmiş. Happy Hour olduğu için bir app yüklemesi yaptım. dört bin app. dört yüz elli T L'ye dört bin app aldım. Şimdi buradan birazcık kişisel premium dükkanı satın alalım. Bir on tane alalım şimdilik. Çok fazla harcamak istemiyorum. Lazım olacak çünkü bize. Şöyle nesne marketi depomuzu açalım. Bakalım ne kadar bir süre çıkmış. iki tane bir günlük, iki tane iki günlük, üç tane altı saatlik, iki tane on iki saat, bir tane de bir gün on altı saat kullanalım bakalım totalde ne verecek bize. Toplamda dokuz gün on saatlik kişisel premium dükkanı oldu. İyi, yeterlidir. Şimdi geçelim pazar bölgesine, bakalım fiyatlara. Pazarımızı düzenleyelim tekrardan. Şöyle pazarımızdaki bütün itemleri üstüme aldım. kırk yedi buçuk emlik bir satış olmuş. Onu da üstüme alıyorum. Tekrardan pazar oluşturacağız. Piyasalarına bakayım. Piyasalardan koyalım. Bir tık da hatta altına koyabiliriz. Çünkü üzerimizde aşırı derecede malzeme var. Bu karakterin beş tane yan hesabı var. beş tane yan hesabının iki envanterleri full çakılı bir şekilde item var. Artı altı kalkanlar var. Şimdi tek tek bir pazar oluşturayım ben. Muhtemelen beş hesaptan da pazar kuracağız. Onları bir hızlıca oluşturayım ben. Şimdi yan karakterimize geçtik. Taşları ikili bir şekilde ayırdım. Parça parça satmamız gerekiyor. Onarlı şekilde satamamışız. Hızlıca satılsın, bize bir ek gelir olur en azından. Öncelikle bu hesaptan birazcık kişisel premium dükkanı satın alalım. iki veya üç tane alacağız zaten. Bir tane alalım bakalım ne kadar verecek. kırk saat yeterli, kafi bizim için. Nesne marketi depomuzdan çekelim üstümüze. Buna bir adet kaşmir paket almamız gerekecek. elli ejderha markasına yedi günlük kaşmir paketini de satın aldık. Bunu da üstümüze alalım. C bire geçip pazarımızı oluşturalım. Şöyle ilk pazarımızı oluşturduk. İkili artı dört kavrama taşlarını bir M'den attım. İkili savuşturma taşını da tanesini bir M'den pazara koyduk. Umarım güzel bir satış olur. Onlu bir şekilde satılmadı maalesef. Birazcık da piyasa altına kurdum. Hızlı satılmasını istiyorum çünkü. Pazarımızı oluşturalım. Hızlıca bir diğer pazar karakterimize geçelim. Şöyle ana hesabımızdan da bu şekilde bir pazar oluşturdum. Elmasların fiyatları yedi M, dokuz tane vardı üzerimizde. Buradan güzel bir gelir gelecek. İncilerin tanesi dokuz sekiz yüzden satılıyor. Cennetin gözyaşı da dokuz sekiz yüzden satılıyor. Madende para var diyebilirim. Maden yapabilirsiniz. Aşırı mantıklı ve ben bunları tek hesapta yaptım. beş hesap aynı anda yapmış olsaydım güzel tatlı paralar elde edebilirsiniz. Şimdi pazarımızı oluşturalım. Kalkanları bu arada satmaktan vazgeçtim. Tek tek basacağım onları. Oradan da güzel bir kar elde edebiliriz. Şimdi devam edelim. Bir posta gelmiş. Şöyle göstereyim. beş adet. Gidelim postamızda neler var onlara da bakalım hızlıca. Evet, posta kutusuna geldik. Bakalım neler gelmiş. Şöyle S S S S yazmış bir arkadaşımız. Bakalım bir tane ork dişi koymuş. Teşekkür ederim. Biyolog görevimizde kullanırız bunu. Alalım üstümüze. Diğerine bakıyorum. on beş tane mor iksir. Aynı kişi mi göndermiş? Aynen. V-Wind kardeşime teşekkür ediyorum. on beş tane hız iksiri gelmiş ondan da.
yüz adet beyaz parça gelmiş bununla beraber. Güzel oldu. Çok teşekkür ederim. on tane mavi inci gelmiş. Bunu da üstümüze alalım. Tamam, hepsini toplu bir şekilde alırız. Sonuncuya bakıyorum. sekiz tane de kan kırmızı inci. Çok teşekkür ederim. Videoya kaldığımız yerden devam edelim. Karigan arkadaşımız oyundan bana ulaştı. Elinde birkaç parça satabileceğin eşya var. İstersen verebilirim dedi. Ben de geri çevirmedim. Kabul ediyorum. Şöyle bir tane artı dokuz bambu derisi ayakkabı, yirmi adet sarı parlak parça, artı basma malzemeleri. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Gerçekten çok mahcup oluyorum. Mehmet kardeşime de selamlar olsun buradan. Videoyu yakaladı. Daha var, bir saniye bekle dedi Karigan. Biraz daha bekliyorum. Bu itemleri almamdaki sebep de arkadaşlar içeriğin hızlı çıkmasını istiyorum. Günlük bir video yapabilmemiz için bir sermaye olması gerekiyor. Hani sadece farmla iki günde anca toparlayabiliyorum içerikleri. Ufak şekilde zaten gelen donate'leri de video içerisinde gösteriyorum. Ufak ufak donate'ler geliyor. Öyle oyunumuzun gidişatını aşırı derecede etkileyecek bir donate gelmiyor. Şöyle on iki adet master dönüşüm kitabı veriyor. Bunları da alalım. Hepsini pazara atacağım. Şöyle bir altı adet daha veriyor. Bunları da alalım. Tekrardan Karigan kardeşimize teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol kardeşim. Allah razı olsun. Devam edelim videomuza. Evet, almış olduğumuz donate'leri de pazara şu şekilde ekledim. Master kitaplarını dört yüz elli K'dan, beyaz boyaları üç M yedi yüz elli K'dan, sarı parçaları da on dört M'den pazara koydum. Bambu derisi ayakkabıyı da otuz sekiz M'den pazara koyuyorum ve tekrardan oluşturalım pazarımızı. Bu bölümün de burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bu bölümde çok bir ilerleme yapamadık. Yapmış olduğumuz artı basmalar çok şanssız geçti. Sağlık olsun ama toparlamaya devam edeceğiz. Pazarlarımızı kurduk. Umarım diğer videoya kadar güzel satışlar elde ederiz. Videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.